Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Eray'ın elenmesi sevenlerini fazlasıyla üzdü. Eray ile ilgili birçok iddia şimdiden ortaya atılmaya başlandı bile. Öncelikle Eray'ı yeniden ekranda görmek isteyenler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eray'ı yeniden ekranlarda görmek isteyenler kaç kişi? Ayrıca en güncel ve yeni bilgileri kanalımızdan öğrenmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi gelelim ortaya atılan iddiaya göre Acun Ilıcalı ekranlarda görmekten tüm izleyicilerin keyif aldığı Eray için ekibine talimat verdiği, Eray için yeni bir proje düşündüğü ve değerlendirmeler sonucunda Eray'ın yeniden bir programla ekranlarda olacağı söyleniyor. Arkadaşlar, ben Eray'ın bir ekran yüzü olduğunu düşünüyorum ve güzel bir projede yer almasını isterim. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Eray yeniden ekranlarda olmalı mı? Ve sizce nasıl bir programda yer almalı? Lütfen görüş ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eray bence kesinlikle ekran yüzü olmalı. Çok tatlı, sevimli bir tipi var. Bilmiyorum, bence siz de aynı fikirdesinizdir benimle. Yani arkadaşlar kesinlikle olmalı ya. Acun Ilıcalı bu projede yer alması konusunda bence kesinlikle çok iyi düşünmüş. Videoyu bitirdim ama bitiremiyorum da nedense. Gerçekten Eray tatlı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.